Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Arnavutköy'deyiz. Arnavutköy'ün Balaban ilçesindeyiz şu anda. Artık köy mü diyorlar, şey mi diyorlar. Burası güzel bir manzarası var. Hepinize tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi güzel bir deniz manzarası var. Yeşillik. Burada piknik yapılabilecek en iyi yerlerden bir tanesi. Tabi çevre kirliliği var. Ona yapacak bir şey yok. Y K S sonrası güzel bir stres atmak için güzel bir yer olabilir. Ama tabi aşağıda git, orada ücretli yerler var. Oraya da gidebilirsiniz. Ama burası işte ücretsiz ama o yüzden kirli biraz. Bu şekilde işte. Buranın manzarası da efsane bir yer. Gördüğünüz gibi direktmen deniz aşağıda. Karşınızda direktmen havalimanından geçen uçakları görebiliyorsunuz zaten.